Kick Light Junior Female.
Ben on sekiz ay önce e, buraya D V C Spor Kulübü'ne geldim. E, Bu şekilde başladım. İlk başta başladığımda özellikle annem bana bunun erkek sporu olduğunu söylüyordu. Yani yapmamam gerektiğini söyledi. Daha sonra çevremdekiler de aynı şekilde işte yapma, haftada altı gün spor mu yapılır? Yani bence bırak, bu şekilde beslenmen de kötü. Yani sağlıklı beslenmemelisin. Ne zamana kadar böyle devam edecek dediler. Ama bence ben geçtiğimiz gün aldığım kupayla bunun nasıl olabileceğini kanıtlamış olduğumu düşünüyorum. İlk başta antrenmanlar çok zordu ama sonuna kadar inanarak başladım ben bu sürece. Yani tüm rakiplerimi yeneceğimi bilerek başladım. Daha sonra işte ilk rakibimi aldığımda biraz özgüven geldi. Hani yapabilirim diye düşündüm. Ardından iki, üç, dört sırasıyla hepsi geldi ve hepsini yenmeyi başardım. O kupanın benim olması gerektiğini biliyordum. Buna çok inandım. Hocamla beraber haftada altı gün çalıştık. Ee, ardından babam çok destekledi. Öncelikle çok inandım, azmettim ve başardım. Bunların beni sadece yıldırmak için söylediklerini biliyordum. Yani bu yüzden hiç kulak asmadım. Kendi bildiğim yolda ilerlemeye devam ettim. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da düzenlenen Dünya Açık Kickboks Şampiyonası'nda şampiyon oldum. Ayrıca çift branştan katılmıştım. Bir de Dünya Kupası ikinciliğim var.
Hedefim önümüzdeki Kocaeli'de şampiyon olup milli formayı giyip ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek.
Ee, yani söylemek kelimeler çok e, mana taşımıyor. Yaşamak lazım. Bana bu duyguyu yaşattığı için öncelikle ona ben çok teşekkür ederim.